Bir şeyi daha ifade etmem gerekiyor. Biliyorsunuz pandemi özellikle şu son haftalarda tekrar bir atağa geçti. Kayserimiz sarıdan turuncuya, turuncudan da şimdi kırmızıya dönüştü ki bu çok sıkıntılı, manidar bir durum. Onun için hepinizi duyarlı olmaya davet ediyorum. Hepimiz üzerimize düşen görevi en iyi şekilde yapmaya, ben de dahil, bu işi koparmamız lazım. Bu işi canla başla mücadele etmemiz gerektiğinin altını burada çiziyorum. Pandemi nedeniyle fazla sizleri de bekletmeden işletme sahibine hayırlı olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya muhavvilel hal vel ahval havvil.
Hayırlı mübarek etsin diyoruz. Kurdelamızı kesiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.